Privilege in the chair on the approval of the charter, of the approval of the charter,
De países latinoamericanos.
The agreement on
Bosna Savaşı, Ruanda ve Darfur'daki katliamlar, İkinci Irak Savaşı, son olarak Suriye'deki iç savaş. Bu olaylar dünyanın yakın tarihinde yaşadığı en büyük acıların kısa bir özeti. Ve bu özet aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in karnesindeki kötü notlar. Peki iyi notlar var mı? Amacı barış ve güvenliği sağlamak olan Birleşmiş Milletler bu misyonunu yerine getirebiliyor mu? Bugüne kadar hangi olaylarda harekete geçti, hangi olaylara müdahil olmakta geç kaldı? Birleşmiş Milletler bir kez daha Genel Kurulu'nu New York'ta toplarken örgütün 71 yıllık karnesini rakamlar ve olaylarla ortaya koyacağız. İkinci Dünya Savaşı yeni bitmişti. Savaşın galipleri ileride çıkabilecek yeni bir savaşı engellemek için bir örgüt kurma fikrini ortaya attı. Aslında savaş devam ederken tartışılan fikirler 1943 yılında ete kemiğe bürünmeye başladı. Fransa, Çin, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği'nin toplantılarında o yapının nasıl kurulacağı konuşuluyordu. 5 ülkeyle başlayan inisiyatif 2 yıl aradan sonra 50 ülkeye genişledi. 1945'te ülkeler Amerika Birleşik Devletleri'nin San Francisco kentinde toplandı. Konferansta anlaşmaya son şeklini verdiler ve 26 Haziran 1945'te anlaşmayı imzaladılar.
Öncelikli olarak uluslararası barış ve güvenliği korumak, ikinci amacı ülkeler arasında dostane ilişkiler geliştirmek.
Yeryüzüyle gök kubbe arasında ne varsa bütün sorunun çözümünde Birleşmiş Milletler'in talip olduğunu görürsünüz. Necmettin Sadak dönemin en önemli köşe yazarlarından bir tanesi. Birleşmiş Milletler'in niçin kurulduğunu söylüyor. Küçük devletleri büyük devletlerden korumak değil. Asıl kuruluş nedeni büyük devletlerin küçük devletler yüzünden birbirlerine savaşmasının önüne geçmek olarak vurguluyor.
Bunun için örgüt içinde bazı organlar kuruldu. Onlardan biri 50 devletle yola çıkıldıktan sonra bugün 193 ülkenin üyesi olduğu Birleşmiş Milletler Genel Kurulu. Bugün 193 ülkeyi temsil etse de Genel Kurulun aldığı kararlar hiçbir zaman bağlayıcı olmadı. Bu yüzden de hafızalarda sadece orada yapılan konuşmalar ve zaman zaman aşırıya kaçan tepkiler kaldı. 1960 yılında tüm kolonilere bağımsızlık verilmesi için önerge sunduktan sonra Genel Kurul'daki tartışmalara sinirlenen Sovyet lideri Nikita Kruşçev'in ayakkabısını kürsüye vurması da,
Его остановил председатель.
Filistin yönetiminin ilk lideri Yasser Arafat'ın ilk kez katıldığı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kürsüden yaptığı tarihi Zeytin Dalı konuşması da
بغصن الزيتون في يدي وببندقية الثائر في يدي، فلا تسقط الغصن الأخضر من يدي، لا تسقط الغصن الأخضر من يدي، لا تسقط الغصن الأخضر من يدي.
tarihe geçti. Örgütte kararı hep bir diğer yapı olan Güvenlik Konseyi verdi. Dönüşümlü olarak kendi içinde seçimle gelen 10 üyesi olsa da o konseyin 5 üyesi asla değişmiyor. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Çin, Fransa ve Rusya.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki daimi 5 ülke, Çin, Fransa, İngiltere, Rusya Federasyonu ve Amerika Birleşik Devletleri kendi güçlerinin azalmasını hiçbir şekilde istemiyor.
Bu durum değişmedikçe Birleşmiş Milletler'in etkinlik kazanması mümkün değil. Çok yaygın bir kanı, Birleşmiş Milletler pek bir işe yaramayan bir teşkilat gibi görülüyor. Fakat bazılarına göre de imkanları dikkate aldığınız zaman Birleşmiş Milletler'in oldukça başarılı olduğu da söylenebiliyor. Fakat belki bunun ikisinin arasında bir değerlendirme yapmak lazım.
Zaten tartışma da burada başlıyor. Birleşmiş Milletler başarılı mı, başarısız mı sorgulaması bugün hararetle devam ediyor.
Aslında temel mantığı Birleşmiş Milletler'in o saldırganlığı tescil edip ondan sonra ona karşı gerekli olan önlemi almak, önce barışçıl yöntemlerle bunu yapmak, sonra olmuyorsa yaptırım tedbirleri uygulayarak ki onlar da aşamalıdır. Önce diplomatik başlar, sonra askeriye kadar gider. Saldırganlığın geri püskürtülmesini amaçlar. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bir üyesine daha yakın duruyor. O yüzden yapılamıyor. Yahut da bir üyenin menfaatini ilgilendiren bir alanda bir şey yapılıyor. O yüzden yapılamıyor. Sorunların çözülebilmiş midir? Hayır. 71 yıllık yani tarihine bakarsanız bu sorunların çoğunu çözememiştir. Ama aslında bakarsanız bir tanesi konusunda çok başarılı oldu. O da büyük devletler arasında bir savaş çıkmasını önledi. Yani tek başına mı yaptı? Hayır. Eğer dünyada bir güç dengesi olmamış olsaydı, nükleer bir denge olmamış olsaydı büyük bir olasılıkla yine bir 3. Dünya Savaşı'nda yaşamamız söz konusu olabilirdi.
BM'nin temelini oluşturan ve Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1920'de kurulan Milletler Cemiyeti'nin yıkılmasının sebebi de buydu. Hedefi ülkeler arasında yaşanabilecek sorunları barışçı yollarla çözmek olan Milletler Cemiyeti, İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasını önleyemediği için kendini feshetmek zorunda kalmıştı. Birleşmiş Milletler ise bugüne kadar bir dünya savaşının çıkmasına mani oldu. Ama bu başarı için yeterli mi? Birleşmiş Milletler Örgütü üzerine çalışmış uzmanlar bir karne çıkartmak için kırılma tarihini Soğuk Savaş'a koyuyor.
Birleşmiş Milletler kurulurken Birleşmiş Milletler'den çok şey beklendi. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de İkinci Dünya Savaşı'nda savaşın sonlarına kadar adeta Sovyetler Birliği ile Amerika arasında bir işbirliğinin olmasıydı. Bunlar müttefiklerdi ve aynı hedef için çalışıyorlar, aynı hedef için çarpışıyorlardı. Fakat savaşın sonlarına doğru ayrılıklar başladı. Menfaatler pek örtüşmedi. Bu çok önemli bir şey. Birleşmiş Milletler'in başarısı daimi üyelerin, ki bu daimi üyeler arasında süper devletler, Sovyetler Birliği ve Amerika, ortak çalışmalarına ve ikisinin de menfaatlerinin birleşmesine bağlıydı. Bu menfaatler ayrılınca Güvenlik Konseyi doğru dürüst çalışamaz hale geldi.
Çarpıcı rakamları Başkent Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Uğur Güngör veriyor.
Soğuk Savaş sırasında baktığımızda dünyada 150'ye yakın çatışma görüyoruz. Ama Birleşmiş Milletler'in müdahale ettiği çatışma sadece 13. 13 operasyon icra edebilmiş. Neden? Çünkü Birleşmiş Milletler'deki veto sisteminin işlemesi nedeniyle Birleşmiş Milletler bu operasyonlara, bu diğer çatışmalara müdahale etmede karar alınamamış. Bunların 7'si Orta Doğu'da ki Arap-İsrail savaşlarından kaynaklanan sıkıntılar. 3'ü Asya'da, Hindistan ve Pakistan arasında Keşmir bölgesinden kaynaklanan sorunlar. Bir tanesi Amerika'da Dominik Cumhuriyeti'nde, bir tanesi Kıbrıs'ta 1964 yılında kurulan operasyon. Bir diğer operasyonda da Afrika'da bir operasyon Kongo'da görüyoruz. Toplam 13 operasyon ve ağırlık olarak da Orta Doğu'da görüyoruz. Diğer hiçbir çatışmaya, gerek devletler arası gerek devlet içi çatışmalara müdahale edemedi. Çekoslovakya'ya bakın, Macaristan'a bakın, Grenada'ya bakın, Uganda, Tanzanya'daki operasyonlar. Oradaki Birleşmiş Milletleri göremiyoruz.
Soğuk Savaş sırasındaki 13 operasyonun 7'si Orta Doğu'daydı. Hindistan ve Pakistan arasındaki sınır sorunu olan Keşmir'de dahil Asya'da 3 operasyon yapıldı. Dominik Cumhuriyeti'ne yapılan müdahale Amerika kıtasındaki tek örnek olarak tarihe yazılırken Afrika'da Birleşmiş Milletler gücü iki kez devreye girdi. Soğuk Savaş sonrası ise tablo değişti. Çatışmaların niteliği farklılaştı. Ama Birleşmiş Milletler uzmanlara göre görece daha başarılı bir performans sergiledi. Ama bu da yeterli değildi.
Soğuk Savaş döneminde çatışmalar daha çok devletler arasındaydı. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler'in müdahalesi daha zordu. Ama Soğuk Savaş sonrası çatışmaları daha çok devletler içindeki çatışmalar olarak görüyoruz. Soğuk Savaş'ta sadece 13 operasyon icra eden Birleşmiş Milletler Örgütü, Soğuk Savaş sonrası 58 operasyon icra etmiş. Soğuk Savaş sırasında çünkü Birleşmiş Milletler'in adı maalesef Birleşememiş Milletler diye de vurgulandı. Bu karar mekanizmasındaki veto sistemindeki sıkıntılar nedeniyle bu operasyonları icra edememişti. Soğuk Savaş sırasında Orta Doğu operasyonlarının en çok icra edildiği bölgeyken Soğuk Savaş sonrasında çatışmaların niteliğinin değişmesiyle birlikte Afrika'yı görüyoruz. 29 operasyon sadece Afrika'da icra edilmiştir Soğuk Savaş sonrasında. Ama tamamen başarılı mı değil.
Tamamen başarılı olamadı. Dönem dönem büyük krizler ve katliamlara sessiz kalan BM hedef tahtasına oturdu. Bosna krizi yakın tarihin en acı örneğiydi. Eski Yugoslavya'nın yıkılmasının ardından Sırpların Boşnak topraklarını işgal etmesiyle 1992 yılında başlayan savaş 3 yıl sürdü. 100 binin üzerinde kişi hayatını kaybetti. 2 milyon kişi yerlerini terk etti.
Avrupa ülkeleri, Avrupa Birliği üyesi ülkeler arasında bir görüş birliği meydana gelmedi. Ancak sonuna doğru bu görüş birliği başarılı olabildi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki isteksizlik ve kararsızlık aynı Suriye'de olduğu gibi söz konusuydu. Fakat sonuna doğru Washington bu kararsızlıktan vazgeçti ve NATO çerçevesi içinde ve NATO güçleriyle birleşerek çok etkili bir müdahalede bulundu ve Bosna krizini diyebiliriz ki bütün bu başarısızlıklardan sonra başarıyla sona erdirebildi.
Bosna Savaşı'nda aslında baktığımızda Mayıs 1992 ve Kasım 1995 yılları arasında bu 3 yılda Birleşmiş Milletler'den çıkan 46 kararı görüyoruz. Geç kalınmadı diyebiliriz. Ama maalesef bu 46 karar kağıt üzerinde hep insani Yardımların, insani yardım faaliyetlerinin iyileştirilmesi, yardım faaliyetlerinin kolaylaştırılması anlamında. Dolayısıyla etkin ve zamanında bir operasyon yapılmadı. 6 bölge güvenli hale getirildi ama maalesef Srebrenica'da Birleşmiş Milletler acı bir tecrübe yaşadı. İnsanlardan ziyade kendilerini korudular.
Müdahale ancak 1995'te Srebrenica katliamı ve pazar yeri patlamasından sonra o görüntülerin Amerika Birleşik Devletleri televizyonlarında yayınlanmasının ardından geldi. BM görevi NATO'ya devretti. Avrupa'nın ortasında bunlar olurken aynı yıllarda dünyanın bir başka yerinde Ruanda'da soykırım yaşanıyordu. Hutularla Tutsiler arasında uzun zamandan bu yana devam eden gerilim 1994'te soykırıma döndü.
Ruanda'daki kriz, çatışmalar soykırıma yöneldikten sonra maalesef yine Birleşmiş Milletler karar aldı orada. Bunun sebepleri ortada. Öncelikle Ruanda'daki çatışmanın uluslararası ortam tarafından, Batı tarafından kabileler arası çatışma olarak görülmesi. Fransa'yı görüyoruz. Fransa'nın tarihi ilişkilerinden dolayı sömürge ülkesiydi zamanında. Geçici üyelerine baktığımızda 3 de Afrika Birliği'ndeki, Afrika kıtasındaki 3 ülke daha görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Cibuti, bir tanesi Ruanda, bir tanesi de Nijerya. Ruanda ise orada kendi ülkesinde karışılmaması için herhangi bir problem olmadığını, bu çatışmaların iç çatışmalar olduğunu, düzeleceğini uluslararası ortama ikna etmeye çalıştı. Fransa ne yaptı? Fransa da kendi çapında, kendi liderliğinde Turkuaz denen bir operasyon icra etti.
Resmi rakamlara göre 100 gün içerisinde 800 bin kişi öldürüldü.
Bürokratik nedenlerle yapılmadığı, iletişimin iyi olmadığı, eğer olmuş olsaydı çoktan müdahale edeceği gibi şeyler var ama doğrusunu isterseniz ben pek bu bürokratik açıklamalara prim vermiyorum. Asıl sebep yani Ruanda'nın çok fazla önemsenmemiş olması.
Benzer bir tablo bir yıl önce yine Afrika'da yaşanmıştı. Sudan'daki iç savaşta Birleşmiş Milletler rakamlarına göre 180 bin, uluslararası örgütlerin rakamlarına göre 400 bin kişi hayatını kaybetti. İki isyancı grup Sudan Özgürlük Ordusu ve Adalet Eşitlik Hareketi arasında merkezi hükümete karşı başlayan ayaklanmalar, hükümetin Cancevit olarak bilinen yerel milisleri silahlandırmasıyla bambaşka bir boyuta dönüştü. Darfur'da köylere giren Cancevitler çok sayıda kişiyi öldürdü. 2004'te Güvenlik Konseyi kararıyla oluşturulan soruşturma komisyonu Darfur'da soykırım yoktur dedi. NATO müdahale edene kadar Afrika Birliği'nin 7.000 kişilik koruması da başarılı olmadı.
Birleşmiş Milletler 2000'li yılların başında Afrika'da yaşanan krizlere odaklanamadı. Sebebi en sıcak bölge olan Irak'tı. Amerika Birleşik Devletleri Saddam Hüseyin'in Irak'ta kitle imha silahları olduğunu iddia etti. Irak suçlamaları reddetti. BM denetçilerinin ülkeye girebileceğini açıkladı. Washington bunu zaman kazanma olarak gördü. BM'yi karar çıkarması için zorladı.
Resolution 1441 gave Iraq one last chance to demonstrate that Saddam Hussein and his regime have made no effort, no effort to disarm as required by the international community. Indeed, the facts and Iraq's behavior show that Saddam Hussein and his regime are concealing their efforts to produce more. Clearly, Saddam Hussein and his regime will stop at nothing until something stops him.
Yıllar sonra Amerika Birleşik Devletleri eski Dışişleri Bakanı Colin Powell bu konuşmayı kariyerinin utanç duyduğu bir kara lekesi olarak itiraf etti. Birleşmiş Milletler denetçileri kitle imha silahı bulamamasına rağmen 8 Kasım 2002'de Birleşmiş Milletler'deki 15 ülke Saddam rejiminin silahsızlanma yükümlülüklerini yerine getirmediği kararını aldı. Ama yine de Birleşmiş Milletler'den müdahale için karar çıkarılmaya çalışıldı. Çıkmayınca Amerika Birleşik Devletleri önderliğindeki koalisyon güçleri Irak'a girdi. Irak Devlet Başkanı Saddam Hüseyin'in 1990'da Kuveyt'i işgal etmesiyle başlayan 1. Körfez Savaşı'ndan farklı olarak 1 milyondan fazla kişinin öldüğü 2. Irak Savaşı BM'nin sınandığı krizlerdendi.
Birinci Körfez Savaşı'nda söz konusu olan durum bir meşru müdafaa durumuydu. Çünkü Irak müdahale etmişti, başka bir memleket, komşu bir ülkeye müdahale etmişti. Birleşmiş Milletler Antlaşması'na tamamen uygundur. Uygundur ve başarılı olmuştur. Irak'taki başarısızlığın Suriye'deki olaylar üzerinde çok olumsuz bir etkisi olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü devlet olmayan bir takım aktörlerin ortaya çıkması ilk defa 2. Irak Savaşı'yla başladı. Yani Suriye'deki durumla 2. Irak Savaşı, 2. Körfez Savaşı arasında önemli bir geçişkenlik var.
Peki Birleşmiş Milletler'in başarılı operasyonları yok mu? Uzmanlara göre sayı az da olsa var. Onlardan biri 1. Irak Savaşı.
Birleşmiş Milletler sisteminin kuruluş amacına uygun olarak çalıştığı iki örnek var. Bunlardan bir tanesi Kore Savaşı örneğidir. İkincisi de Irak'tır. 2 Ağustos 1990'da Saddam Hüseyin'in Kuveyt'i işgalinden sonra alınmış olan kararlar neticesinde çok etkin bir şekilde orada Birleşmiş Milletler kendi varlığını göstermiştir. Ama bu özel bir konjonktür içerisinde gerçekleşti. Soğuk Savaş'ın sonuna gelinmişti. Hemen bunun arkasından gelen bir müdahaleydi ve bu müdahale de açık bir şekilde bütün uluslararası normları ihlal eden bir saldırganlıkla yapılmıştı.
Başarılı olduğu operasyonlar da var. El Salvador var, Mozambik var, Sierra Leone var.
Barış gücü operasyonlarıyla Birleşmiş Milletler bugün hala çatışmaların yeniden başlamaması için bazı bölgelerde görevini sürdürüyor.
Kıbrıs, yani Kıbrıs biliyorsunuz 1959-60 anlaşmalarıyla kuruldu. 63 sonunda bir çatışma çıktı. 64'te Barış Gücü operasyonu başladı. Bugüne kadar hala da Barış Gücü Kıbrıs'ta varlığını sürdürüyor.
1948'den bu yana 71 operasyon yürüten BM bugün 16 bölgede görevde. Batı Sahra, Sierra Leone, Burundi dahil olmak üzere 9 operasyonla Afrika'da, Golan Tepeleri ve Lübnan'dakilerle Orta Doğu'da 3, Kıbrıs, Gürcistan, Kosova olmak üzere Avrupa'da 3 operasyonla, Haiti ile Amerika kıtasında, Hindistan, Pakistan ve Doğu Timor'la Asya kıtasında 2 barış operasyonuyla varlığını sürdürüyor. Bu operasyonlara BM'ye üye 193 ülkenin 123'ü destek veriyor. Ama katkı veren ülkelere bakıldığında çarpıcı bir tablo daha ortaya çıkıyor.
Amerika'yı, İngiltere'yi, Rusya'yı, yani daimi ülkeleri, daimi üyeleri göremiyoruz. Baktığınızda ilk başta Etiyopya, Hindistan, Pakistan, Bangladeş, Ruanda, Nepal, Senegal gibi ülkeleri görüyoruz. Birleşmiş Milletler Barış Operasyonlarına katkıda bulunan ülkelere baktığımızda. 16 operasyonun 9'unda Türkiye bilfiil yer almaktadır.
Sadece görev güçlerinde yer almadığı için Birleşmiş Milletler daimi üyelerine tepki yok. Krizler derinleştikçe bir de bunun üzerine karar alamamaları dünyada tepkiyle karşılanıyor. Bu eleştiriler Suriye'deki iç savaşla en üst seviyeye çıktı. Zira Suriye krizi BM'nin 71 yıllık tarihinde belki de en çaresiz kaldığı olaydı. Tunus, Libya, Mısır'ın ardından 2011'de başlayan ayaklanmalar iç savaşa dönüşmüşken, 500 bine yakın kişi hayatını kaybetmiş, kimyasal silah dahi kullanılmışken BM hala bir müdahale kararı alabilmiş değil.
Suriye'de siyasi bir çözüm şansı var mı? Bu soruya cevap vermek çok riskli aslında. Ama baktığınızda evet var ya da hayır yok diyebilirsiniz. Evet var siyasi bir çözüm.
Ama şartların olgunlaşması lazım böyle bir siyasi süreci. Hangi şartların? Yerel şartların, bölgesel şartların ve uluslararası ortamdaki şartların olgunlaşması lazım. Bu şartlar altında maalesef görünmüyor.
Kolay kolay üstesinden gelinemeyecek bir durum var orada. Amerika Birleşik Devletleri de üstesinden gelemez, Rusya da üstesinden gelemez. Bu ancak Orta Doğu'nun şartları çerçevesinde ve Orta Doğu'daki aktörlerin işi ele almaları ile sonuçlanırsa bu iş bir süreklilik de kazanabilir.
Birleşmiş Milletler'de Rusya Suriye aleyhinde bir karar alınmasını engelliyor. Uzun zamandır gündemde olsa da artık örgütte reform çabaları her zamankinden daha çok tartışılıyor.
Daha fazla gecikmeden, daha fazla mazlum insan, masum insan hayatını kaybetmeden, küresel vicdan daha fazla yaralanmadan Birleşmiş Milletler sorunlara ağırlığını koymalıdır. Altını çizerek ifade etmek isterim ki, dünya beşten büyüktür. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyesi 5 ülkenin dünya gerçekleriyle bağdaşmayacak şekilde Birleşmiş Milletleri etkisiz hale getirmesi küresel vicdanın kabul edebileceği bir durum değildir.
Ama kimse değişiklik umudu taşımıyor.
Bu reform çalışmaları Birleşmiş Milletler'in daha kurulma aşamasından itibaren var. Yani San Francisco Konferansı içerisinde bile küçük devletlerin temsilcileri, özellikle Latin Amerika ülkeleri kendi menfaatlerinin göz ardı edildiğini söylüyorlar. Amerikan delegesi elindeki şartı yırtıyor, atıyor kenara falan, yani trajik şeyler yaşanıyor.
Birleşmiş Milletler'in yeniden yapılandırılması, reform çabaları aslında yeni bir şey değil. 20 yıllık bir mesele. Yani 1993 yılında Bosna'da çatışmalara çözüm bulunamazken, etkili ve zamanında karar alınamazken bu reform çalışmaları gündeme düştü. 1945 yılında kuruldu dedik. 1945 yılında kurulan Birleşmiş Milletler Örgütü kurulduğu zaman 51 ülkeydi Polonya'nın da katılmasıyla. Bugün sayı 193 ülkeden bahsediyoruz.
2005 yılında 3 taslak gündeme geldi. İlki Almanya, Japonya, Hindistan ve Brezilya'nındı. Daimi üye sayısının 10 ülke daha arttırılmasını istediler. İkinci teklif İtalya ve Pakistan'ın başını çektiği ülkelerden geldi.
Onlar da 10 ülkenin daha katılmasını istiyor. Ama onların aradaki fark daimi üye olarak değil de 10 geçici üyenin katılmasını istiyor.
Soğuk Savaş sonrası operasyonlardan en fazla etkilenen bölge olan Afrika'daki ülkeler üçüncü teklifi verdi. Daimi üye sayısı bir arttırılsın 6 olsun, bunlardan ikisi Afrika'yı temsil etsin denildi. Ama hiçbir şekilde değişikliğe gidilmedi. Reformun önündeki en büyük engel yine 5 daimi üye.
Birleşmiş Milletler'in şartına, yani Birleşmiş Milletler Antlaşması'na, ki şu anlaşma Bunu okuduğunuz zaman bunun çok zor olduğunu hemen görürsünüz. Çünkü Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın değişmesi için Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesinin onayı gerekiyor. Bunlar olur vermedikçe ve tabii böyle anlamlı bir değişme yapılacaksa eğer onların gücünün düşürülmesi gerekiyor biraz. Yani buna razı olacaklar mı? Yani şimdi öyle bir şey işaret yok.
Türkiye ise daha eşitlikçi bir koltuk dağılımı, belli bölgeyi ilgilendiren konular gündemdeyken o bölgeden daha fazla ülkenin karar aşamasında etkili olmasını istiyor. Konulara ve gündeme göre bölgesel olarak önemli rol oynayan ülkeler ya kalıcı şekilde ya da daha sık seçilmek suretiyle içeride olmalı diyor. Vetonun kalkması da düşünülmüş formüllerden. Derinleşen krizler, değişen dünya dengeleri, kutuplaşmalar. Birleşmiş Milletler'in yeniden yapılandırılmasının önündeki en büyük engeller. Uzmanlara göre böyle bir değişikliğin yapılabilmesi kısa vadede mümkün değil ve ortak kanaat bu yapılamadıkça tablonun değişmeyeceği.
I refuse to accept that view.